Hiçbir şey gözükmüyor.
Evet, yeni video. Gözüküyor oğlum, daha ne gözüküyor? Silüet var işte, bak.
Şöyle.
Çok iyi. Film sahnesi tadında bir video çekeceğiz. Konsept gangster mafyatik.
Belli değil mi? Konsept şey, çiçek ekimi yapacağız.
Değil mi Emre'ciğim? Aynen aynen.
Bu arada bunu çok sormuşsunuz, bunu TSK'dan aldım.
Ne yapıyorsun lan? Bir yandan da dizi çekiyor.
Çekmeye çalışıyorum şu anda.
Ha, roleplay.
Bizde sevdiğim bir karakter var, onu oynayacağım.
Ya bu günlerdir zaten mafya dizisi izliyor.
Ya
Baştan gaza gelmiş ya.
ben direkt şöyle oynayayım dedim Azam. Direkt böyle.
Burada soyun, burada.
Зовут Азам. Я Виня Пинтрутина. Слав есть.
Arkadaşlar oyunlarınızı kadrajın içinde yapın.
Kardeşim bir taraftan karaktere hazırlanıyoruz, dur.
Çapçap. Nearly got them. Fucking everything. <laughs> Öyle video çekiyoruz. Sonraki sahnede görüşürüz.
Ben kendime şey yapıştırdım.
Ya Azam sen Yorick misin? Ne yapıyorsun? He? LoL'deki Yorick. <laughs> Gel buraya gel. Tuna Azam'a Yorick edit yapsana. Let him cook now. I said.
Çizgi şeklinde.
Tut şunu be.
Tam biraz daha su koysan ona çok az.
Ekran kaydı devam ediyor. Videoyu çekmemiz lazım.
Şuraya indirirsin.
Evet, su koy ve ağzını kapat onu mutlaka. Tamam ve sakın ağzını açma pişene kadar.
Konuya odaklanın arkadaşlar. Şarj bitecek.
Tuzu koydun mu?
Neyin şarjı?
Telefonun.
Uygun bir başlık bul ona tak, başka bir tencerenin falan. Çok hava almaması, buharda pişmesi
Değil.
Nasıl?
lazım onun.
Otofokus olmadığı için. Levye nerede lan? Levye nerede oğlum? Bana da bir soba moba bir şey verin lan.
Al balta.
Baltayı al sen de.
Bir şey olduğu zaman çok hazırız.
Çekimi kim yapacak? Emirhan mı hareket ettirsin?
Ya çarık asacağım hadi ama. <laughs> Ben şurada duruyorum, bir şey yapmıyorum, tamam mı?
Yaklaştırır, gösterir, aşağı kadar da indiririm.
Şöyle bir karar aldım. Azam ben artık her hafta bir gün partiye gidiyorum. Ama bu kesin aldığım net bir karar. Sadece bir kız için. Her hafta bir kere gideceğim mutlaka.
Çok iyi.
Belki bu hafta olur, bir daha hiç gitmem. Keklik mi lan o? Şurada Azam tüfeği getir de vurak. Çek.
Kadraj nere nere? Kadraj Emran nereye ayarladıysa orası. Nasıl maske? Çok kötü.
Yarak gibi duruyor.
Evet. Video çekiyoruz.
Bu netliği nasıl algılıyor?
Netliği önden yapacağım döndürerek. Evet, kamerada otofokus olmadığı için netliği ayarlayamıyoruz yine. Her zaman gibi.
Şunu bokun üzerinde dans etmekten zevk alıyorsun galiba.
Ha işte bu ya, anladın mı?
Bokun üstünde değil oğlum, ben sodayım.
Böyle günlük konuşmalar ya.
Canım.
Ben zaten her zaman kar maskesi giyip <laughs> tarlaya
Aynen.
Ben de zaten her gün tarla
çıkarım.
Aynen.
ortasında bir çukurda <laughs> gömüyorum.
Evet işte ben de bundan bahsediyorum. Her zaman yaptığımız şey. Oğlum maskeyle nasıl konuşuyorsunuz ya?
Oğlum benim maskemi görmüyor musun?
Bu evet bak özel maske almış. Benimkiyle sıkıyor.
Kardeşim.
Konuşurken dudaklarımın arasına giriyor.
Dudağıma giriyor, dilime vuruyor.
O maske öyle. Bu TSK onaylı mevzu o.
Tamam ya hadi s**tir olup gidelim.
Ekstra bir şey çekmeyeceğiz mi?
Ne istiyorsun?
Hayır ne bileyim, çekecekler mi bize?
Çekeriz. Tamam gelin böyle. Ben çekeceğim sizi. Siz gelin.
Neydi ya?
Emirhan kardeşim sen onu bana ver. Bak netlik olmadı mesela şu an. Nereden anlıyorum? Tamam o kamerayı ben alayım şimdi. Sen şeyde kamera arkası alır mısın kardeşim? Canım kardeşim.
Bunu ben almak istiyorum.
Ama sen netliği ayarlayabiliyor musun kardeşim?
Merhabalar İbrahim, ismim İbrahim Yılmaz.
<laughs> Ben...
Instagram'dan takip ediyorsanız 100 TL, takip etmiyorsanız 50 TL veriyorum.
Işık kaçacak hadi. Sen kamera arkasını al, ben bununla video alacağım.
Dur.
Çok güzel.
Kapa çeneni aşağılık herif. <laughs>
<laughs> Azam sola çık biraz.
Abi çekileceğim mi abi?
Yürü.
Bir de yakın alsana.
Bir de iyice yok. Dönme, bir şey söyle.
Şivreme.
<laughs> Ya sikeceğim, güzel bir şey söyle.
Adam Romence küfür etti bize. <laughs>
Ecine huy. Ne diyeyim?
Babır kurva de.
Bobun.
<laughs>
Bobun kurva.
Ne yapıyorsun Tuna?
Kameramanın videosunu çekiyorum.
He?
Tamam yeter, gidelim.
Lan soğuk, ellerim dondu ya.
Yani çok hayalimdeki gibi olmadı.
Bu kadar organizasyon için yaptığımız çaba ne lan?
Bir şeyler söylesene kameraya.
Benim aslında biraz mizacım gülünç bir mizaç. Gülmesem bile insanlar gülüyormuşsun gibi duruyor diyor. Mesela şu an gülmüyorum ama gülüyor gibi miyim?
Evet.
<laughs> Çünkü gülüyordum. <laughs>
Hasta.
Soğuk bayağı ya. Bu çekimi güzel bir havada yapsak daha mantıklı.
Ama o zaman aynı etkiyi vermez. Tuğrul sen bir şeyler söyle.
Bu konseptle ne yapabilirim?
Benim seninle mevzum var ha. Bir şey söyle. Romence.
Kıvına
Olmadı. Çok <laughs> çok uydurma oldu. Bu çekimden aldığın keyfi biraz anlatır mısın?
Keyif almadım.
Çok iyi.
Hava çok soğuk.
Çekim sonrası yorumlar.
Güzel aktivite, ben beğendim ya.
Bence de keyifliydi.
Kadraj nereye yakın?
Ne?
Her yeri alıyor.
Buraya alıyor mu?
Alıyor.
Ekran kaydı alırken mikrofona dikkat et.
Keşke ses varsa.
Evet.
Önemli olan o.
Bana mı diyorsun?
Ortaya.
Yani editleyen ben olacağım için ederim.
Ortaya hocam.
<laughs> Tuna duydun yani. Biliyorsun ne yapacağını.
Ama bir şey vardı.
Su iç.
Bir şey vardı ama heyecan. Tahsilat işlemleri için uygun görülen bir <laughs> zaman diliminde yapacağız.
<laughs> Şey. Happy birthday Eric. Happy birthday Eric. Biliyor musun? Biliyor musunuz?
Biliyorum zenciler.
<laughs> Öyle yani. Bu tarz işlerde grup siyahi vatandaş var. İyi ki doğdun videosu çekiyorlar herkese. Yani parasını veriyorsun.
Para veren herkes.
Mesela Erik diye bir tane adam var.
Ha, tamam.
Para vermiş. 50 dolar falan.
Doğum günü videosu deyince aklıma şey geldi.
İşte siyahi arkadaşlar böyle kameranın karşısına geçip Happy Birthday Eric falan yapıyor.
Tamam tamam hatırladım.
Sonra dans ediyorlar.
Aynen.
Öpüyorlar resmen.
Resmini öpüyorlar aynen.
Bir de şey vardı ya. Mahpusa girecek 18 yaşına tam basıyor. <laughs> Polisler kutlayıp mahpusa götürüyor.
Onu bilmiyorum. Evet, sonuç olarak böyle bir gündü. Ben gelsem bakarım.
Sen partiye gidecek misin?
Ben
Lan kıyafetlerimi geri ver.
Vereceğim yarram, kapım var.
Şapkamı geri ver. Şapkamı geri ver.
<laughs> Kaskımı giy.
Ya
Oğlum olayın orijinali eylemmiş ya.
kaskımı geri ver. Lan kim taktıysa bunu terlemiş ya. Videolara bitiriş yapamıyoruz. Video mesela burada bitti mi?
Oğlum nasıl biter ki bir video?
Video burada bitti mi?
Ne olduğunu bilmiyoruz ki ortada.
Evet, ne olduğunu bilmiyoruz. Ama video burada bitti mi?
Biz yaparken çok eğlendik.
Hiç eğlenmedik. Siz de büyük ihtimalle izlerken hiç eğlenmeyeceksiniz.
Kadın mı karşıdaki? Oha!
O yüzden... Ne yapıyorsunuz lan?
Oha! Aa! İğrenç!
Ne oldu?
<laughs> Kavga arasında götüne parmak attı.
Oha!
Aa!
Kabus gibi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz.
Aa! Üşümüyorum ki.